Sırâdallezîne en'amte aleyhim gayril maldûbi aleyhim velabdâllîn Allah'ım bizleri dost doğru yoluna ilet o öyle bir yol ki kendisine nimet verdiğin peygamberlerin yoludur o yola bizleri ilet Allah'ım gazaba uğramış Yahudilerin değil, sapmış Hristiyanların değil, peygamberlerin yoluna ilet bizleri Allah'ım diye beş vakit namazımızdan niyaz ediyoruz. Ve Allah'ın kelamının son suresi Kul e'udhu bi rabbin nas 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 Min şerril vesvasil hannas اَلَّذ۪ي يُوَسْو۪يسُ ف۪ي صُبُورِ النَّاسِ مِنَ ve şeklinde niyaz ederek insanların ve cinlerin şerrinden, şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri her daim duaya davet ediyor kendisine yönelmeye davet ediyor ve bizleri beklediğini bildiriyor. Ve Mü'min Suresi'nin 60. ayetidir. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib leküm. İnnellezîne yestekbirûne an ibâdetî seydhulûne cehennem medâhirîn. Rabbiniz buyurdu. Bana ibadet edin. Bana dua edin, size icabet edeyim. Bana ibadetten geri kalanlar, ibadet etmekten yüz çevirenler hakir bir şekilde cehenneme gireceklerdir. Kardeşlerim, Mevla'mız bizi her gece bekliyor. Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam o güzel sözünde buyuruyor ki İnna Allah yebsubu yadehu bil leyl diye tu ve yebsubu yadehu min nahar diye tu bemusi'u'l leyl hatta tadru'a'ş şemsu min mağribiha Allah celle celaluhu geceleyin ellerini açar. Yani biz kullarına rahmet nazarıyla bakar. Niçin? Gündüzün yapılan hatalara tevbe edilmesi için. Aynı şekilde gündüzün de ellerini açar. Niçin? Geceleyin yapılan hatalara tevbe edilmesi için. Hele hele kardeşlerim, şu mübarek Ramazan gecelerinde Yüce gece Mevlamızın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı bu gecelerde bizler bütün varlığımızla Mevlamıza yönelmemiz gerekir. Halimizi arz etmemiz gerekir. Kıyamet gününde Mevlamız bizlere buyuracak ya İsra suresinde buyuruyor. İkra kitabek kefâ bi nefsiken yevme aleyke hasîbe oku bakalım kitabını kulu oku bugün sana nefsin hesap sorucu olarak yetecektir işte Allah'ın huzurunda amel defterlerimiz önümüze konmadan evvel Allah için Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilelim bütün varlığımızla samimiyetimizle Mevla'mıza yönelelim. Bunu yaptığımız takdirde Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'ın bir müjdesi var. Buyuruyor ki Sallallahu aleyhi ve sellem İnallaha hayyun kerim. İstahî izâ rafa'ar racul ileyhi yedeyh en يردهما صفرا خائبتين Allah celle celaluhu haya sahibidir. Çok cömerttir. Kardeşlerim buraya dikkat. Bir kişi ellerini açıp yaradana yöneldiği zaman Allah onun ellerini geriye boş döndürmekten haya eder. Kardeşlerim, Mevlamız bizleri bekliyor ellerimizi açmayı, bütün varlığımızla kendisine yönelmemizi bekliyor, bizim için bekliyor. Bu nedenle kardeşlerim, duayı gecesiyle gündüzüyle eksik etmeyelim. Mevlamıza yönelip, Allah'ım bütün varlığınla kapına geldim ya Rab. Eğer bunu yaparsak, tövbeye yönelirsek, Mevlamızın bize de bir müjdesi var. En Mevlamız buyurur bizlere. Tahrim suresinin 8. ayetidir. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman şerefini nasip kullarım. Samimi bir tevbeyle, geriye dönmemecesine yaptığınız bir tövbeyle Allah'a yönelin. Allah'ın kapısına gelin. Allah'a tövbe edin. Nur suresinin 31. ayetinin sonudur. Daha açık bir şekilde Mevlamız buyurur. Ve tubu ilallahi cemiyen eyyuhel mu'minune leallekum tuflihun. Ey müminler hepiniz topluca Allah'a tövbe edin ki Allah sizi felaha kavuştursun. Allah size mutluluk nasip etsin. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlamızın Nisa suresinde bizlere bir müjdesi var. Buyurur ki, وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهِ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا Kim bir kötülük yapar, kendi nefsine zulmeder, daha sonra Mevlasına yönelir, Allah'tan bağışlanma dilerse, Allah'ı kendisini günahlarını çok bağışlar bulacaktır. Kendisine merhamet edene bulacaktır. Bu nedenle kıymetli kardeşlerim, duamızla, tevbemizle, istiğfarımızla kendimizi yenileyelim. Hızlı bir şekilde geçen zaman Allah'ın huzurunda dile gelecek. Mevlamızın bize nasip ettiği emanetlerin hesabı bizden sorulduğunda işte o zaman yüzümüzün akıyla Mevlamıza cevap verebilmek için şu fani hayatımızın hesabını kolayca verebilmek için işte bu güzel geceleri iyi değerlendirmemiz gerekir. Kardeşlerim namazımızda asla eksiklik yapmayalım. Namaz bizim baş tacımız. Yavrularımızla, torunlarımızla namazının kıymetini onlara iyi anlatalım. Yüce Mevlamız Celle Celaluhu Ankebut suresinde bizlere buyurur ki Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve aqimus salah İnna salate tenha anil fahsai vel munkar ve zikrullahi <Sessizlik> ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun Kulum sana vahiy edilen kitabı oku. Namazını dost doğru kıl. Çünkü namaz insanı fuhşiyattan, Allah'ın razı olmadığı kötü amellerden korur, muhafaza eder. En büyük Allah'ı zikretmektir. En büyük olan şey amel Allah'ı zikretmektir. Allah Celle Celaluhu yapmış olduğunuz her şeyi bilir. Kıymetli kardeşlerim, yine bu ayda bu gecelerde elhamdülillah bütün camilerimizde hatimler okunuyor. Ve bildiğiniz gibi bu sene bin bir hatimde 84.053 hatim okundu. Elhamdülillah. Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'i okuyacağımız hatimlerle süsleyelim. Bu Kur'an-ı Kerim'i Mevlam bize niye indirdi? Niçin indirildi? Bunun derdine düşelim kardeşlerim. Sokaklarımız yanıyor. Cumhuriyet Caddesi yanıyor. Kur'an ve sünnetin olmadığı ortamlar çoğaldı. Allah Celle Celaluhu Nisa suresinin 105. ayetidir. Ben bu kelamımın için indirdim. Bunu bize açıklar kardeşlerim ve buyurur ki İnna enzelnâ ileykel kitâbe bil hak لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللّٰهِ ولا تقل للخائنين خصيما Habibim bu, biz bu kitabı sana indirdik niçin insanların arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin diye Allah'ın kelamı insanların hayatına sokağımıza, caddemize, evimize, çoluk çocuğumuza hakim olsun diye bu Kur'an'ı indirdik. Allah'ın sana gösterdiği şekilde onunla hükmedesin diye indirdik. Habibim asla hainlerden taraf olma. Kur'an'ı bir tarafa atanlardan taraf olma. Kur'an ve sünneti çiğneyenlerden taraf olmayasın Habibim. Kardeşlerim. İbrahim suresinin son ayetidir. 52. ayet. Yüce Mevlamız bizlere buyurur ki, <laughs> Bu Kur'an Allah'tan gelen bir mektuptur. Allah'ın gönderdiği bir tebliğ, bir bildiridir. Niye indirdik bu tebliğ mektubu? İnsanlar onunla uyarılsınlar. Bu dünyaya boşuna gelmediklerini anlasınlar. Bu dünyaya gönderiliş gayelerinin sadece ve sadece Allah'a kul Habibine ümmet olduğunu anlasınlar. Bunu anlamazlarsa gidecekleri yerin cehennem olduğunu bilsinler. Uyarılsınlar diye gönderdik. Ve niye gönderdik? Allah'tan başka ilah yoktur. Emenna ve saddakna. Allah birdir. O resulü Hazreti Muhammed Mustafa onun gönderdiği son peygamberdir. Bu anlayış üzere hareket etsinler. Ve şunu da iyi bilsinler. Akıl sahipleri ondan ibret alsınlar. Kardeşlerim, muhterem hanımlar, muhterem beyler. Bizim derdimiz Mevlamıza olan sevdamız olmalı. Mevlamıza olan sevdamızın neresindeyiz bugün? Mevlamızın muhabbeti hayatımızı bürüdü mü? Allah'ın huzurunda Allah'ın kelamı dile gelecek. Sırat köprüsü üzerinde dikilecek. Lehimize veya aleyhimize şehadette bulunacak. Bundan dolayıdır ki Mevlamız En'am suresinin 155. ayetinde buyurur. Ve hâzâ kitâbun enzennâhu mübârek fettebi'ûh. وَاتَّقُوا ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Bu indirdiğimiz kitap var ya mübarek bir kitaptır. Şerefli bir kitaptır. Niye indirdik? Ona tabi olun diye. 6236 ayetin hedefi budur. Ders alalım, ibret alalım, hayatımıza onu tatbik edelim diye gönderdi Mevlamız. Bu noktada Allah'a karşı gelmekten korkun. Ki Allah size merhametini nasip etsin. Allah'ın merhametinin bizleri bürümesini istiyorsak, Ramazan-ı Şerif'i şereflendiren Hazreti Kur'an'ın hayatımızı şereflendirmesini istiyorsak, elimizden geldiği kadarıyla bütün varlığımızla onunla iç içe olalım. Bakınız Enbiya suresinin 10. ayeti yani 1. sayfasının son ayeti Mevlamız buyurur ki لَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ اَفَلَا تَعْقِلُونَ Ant olsun ki size öyle bir kitap indirdik ki sizin şerefiniz ondadır. Şeref sahibi olmak istiyorsak Allah nazarında şerefli bir toplum haline gelmek istiyorsak Allah nazarında Allah'ın indirdiği kitabı binlerce defa okuduğumuz gibi acaba Mevlam benden ne ister? İnsanlıktan ne ister? Acaba hayatımı ben neye göre tanzim etmeliyim? Sokağımı, evimi neye göre tanzim etmeliyim? Bunun derdinde olursak Allah'ın inayetiyle bu Ramazan-ı Şerif'in her gecesi bizler için bayram olur. Kardeşlerim, bakınız, Hazreti Allah bizi her gece bekliyor ya. Bazı gecelerde, günlerde değil, her gece bekliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu müjdeyi bizlere veriyor. Buyuruyor ki o güzel sözünden, ينزل الله تعالى الى السماء الدنيا كل ليله حين يبقى ثلث الليل الاخر فيقول انا الملك انا الملك من ذا الذي يدعوني فاستجيب له من ذا الذي يسالني فاعطيه من ذا الذي يستغفرني فاغفر له فَلَا يَزَالُ كَذَٰلِكَ hatta يُضِيَ الْفَجُرُ Kardeşlerim dikkat! Gecenin üçte biri kaldığı zaman Hazreti Allah Celle Celaluhu her gece dünya semasına iner. Her gece yani dünya semasına rahmetiyle nazar eder. Her gece. Buyurur ki bütün kainatın sahibi maliki benim. Yok mu bana dua eden, ibadet eden ona icabet edeyim? Yok mu benden isteyen ona vereyim? Yok mu benden kendisini bağışlamamı isteyen onu bağışlayayım? Ve bu sesleniş fecir doğana kadar devam ediyor kardeşlerim Allah aşkına bu seslenişleri kaçırmayalım. Ezan-ı Muhammed'i okumak üzere bir hadis-i şerifle bitiriyorum inşallah. Bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hutbe okurken üç defa alışılmadık bir şekilde amin, amin, amin diyor. Cuma'nın akabinde sahabe-i kiram soruyor ya Resulallah senin böyle bir adetin yoktu o üç aminin anlamı nedir? Bir eğer diyor o arada Cebrail geldi yanıma bana dedi ki ya Muhammed eğer senin adın birisinin yanında zikredilir o kişi sana salatu selam getirmezse onun burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim diyor. İki, gençler, kardeşlerim buraya dikkat. Eğer bir kişiye anne babasının ihtiyarlık zamanı nasip olur. Onların duasını alamadığı için cennete giremezse onun da burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim diyor. 3 Ragime enfu raculin dakhala alayhi Ramadan thumma salakh qabla an yughfar Allah celle celaluhu bir kişiye Ramazan ayını nasip eder. O kişi Ramazan-ı Şerif'i değerlendiremediği için mağfiret olunmadan elinden kaçırırsa onun da burnu yerde sürünsün dedi ben de amin dedim diyor. Kardeşlerim bu nedenle Allah için duamızla, niyazımızla, tövbemizle, istiğfarımızla, teravih namazlarımızla tabii ki başta beş vakit namazımızla tuttuğumuz oruçlarımızla yapacağımız hayırlarla inşallah Ramazan-ı Şerif bizler için bir bayrama dönüşsün. Bayrama dönüştürelim. Takva mektebi olsun. Rabbim bu hallerle geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yüce Mevlam bizi burada bulundurduğu gibi inşallah kıyamet gününde Firdevs cennesinde de bulundursun. Birbirimize baktığımız gibi cennette oturarak birbirimize bakmayı nasip eylesin. Filistin'in kurtuluşunu görmeyi, en kısa zamanda Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı nasip eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi Mevlam daim eylesin. Filistin başta olmak üzere Mayanlar, Doğu Türkistan dünyanın birçok elinde zulm altında inleyen kardeşlerimize Mevlam yardım eylesin. Onlara o zulmü reva gören başta zerre kadar kendisinde şeref olmayan İsrail ve onunla beraber yürüyen kimler varsa Rabbim cümlesini ıslah eylesin. Olmazlarsa kahhar ismi şerifiyle kahreylesin. Yüce Mevlam Celle Celaluhu gecemizi mübarek eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel muselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şehitlerimizin ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için... Hayırların fethi, şerlerin def'i için, şu cennet vatanımızın kıyamete kadar selamette kalması için, hastane köşelerinde şifa bekleyen hastalarımızın şifa bulması için, dertli kardeşlerimizin deva bulması için, boşlu kardeşlerimizin edaya sahip olması için, Allah rızası için el-Fatiha ve